Azerbaycan Cumhurbaşkanı Birinci Yardımcısı Haydar Aliyev Vakfı Başkanı, UNESCO ve ISESCO İyi Niyet Elçisi Mehriban Aliyeva'nın doğum günü Türk Aksakallar Halk Birliği'nde de kutlandı. Mehriban Aliyeva'nın sosyopolitik faaliyetlerinden bahseden Başkan Yardımcısı Eyvaz Hümbetov, birinci Başkan Yardımcısının gerçekten duyarlı, nazik ve toplumda aktif bir kadın olduğunu vurguladı. Haydar Aliyev'in Cumhurbaşkanlığı döneminde Bakü'nün Nesimi İlçesi İcra Başkanı olarak görev yapan Tahir Guliyev, Mehriban Aliyeva ile ilgili anılarını da anlattı. Mehriban Aliyeva'nın Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in yirmi bir Şubat iki bin on yedi tarihli emriyle Azerbaycan'ın birinci Cumhurbaşkanı Yardımcısı olarak atandığını vurgulayan Kadın Kolları Başkanı Güllü Yoloğlu, Mehriban Aliyeva'nın birinci Başkan Yardımcısı olarak toplumsal sorunların ve nüfusun düşük gelirli kesiminin sorunlarının çözümüne odaklandığına vurgu yaptı. Yönetim kurulunun diğer konuşmacı üyeleri tedavisine destek verdiği için Mehriban Aliyeva'ya şükranlarını dile getirdiler. Şehit ailelerinin, savaş engellilerinin, ülke içinde yerinden edilmiş kişilerin, sağlık durumu kısıtlı çocukların ve dar gelirli ailelerin kaygılarının her zaman ilgi odağında olduğu kaydedildi. Ardından Azerbaycan Cumhurbaşkanı Birinci Yardımcısı Haydar Aliyev Vakfı Başkanı, UNESCO ve ISESCO İyi Niyet Elçisi Mehriban Aliyeva'ya doğum günü dolayısıyla bir kutlama mektubu gönderilmesine karar verildi.
Bugün belə bir dəyərli masada e, əyləşmək.